Haber TV Gündem Adana programından herkese merhabalar. Bugün gene Niyazi Koç'la beraber Adana'yı, siyaseti, ekonomiyi konuşulacak çok konularımız var. Öncelikle şu seçimlerden ve milletvekili aday adaylarının seçimlerinden bahsedelim. Kimisi küstü, kimisi kırıldı.
Evet.
Her partide durum aynı. Şöyle bir değerlendirecek olursak.
Şimdi 14 Mayıs aslında Türkiye'nin kader seçimi.
Evet.
Her iki tarafta partilerde bu seçime bir şekilde hazırlandı. Fakat Türkiye'de esas sorun işte koalisyonlar olmasın dediler. Cumhuriyet Başkanlığı sistemine geçtiler. Fakat bakıyorsun bugün Türkiye'de koalisyonlar yerini ittifaklara bırakmış durumda. Türkiye'de bugün ana olarak iki ittifak baş gösteriyor. Biri Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı. Tabii Millet İttifakı'nın çok sayıda fazla birleşeni olduğu için milletvekili adayları büyük çekişme içerisinde girdiler ve buradaki en büyük hezimet, kızgınlık, pişmanlık Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşandı. Birçok Cumhuriyet Halk Partili listede yer alamadığı gibi listelerde sürpriz isimler yer aldı.
Evet.
Adana'ya gelince Adana'daki liste pek değişmedi. Sadece 4. sırada Deva Parti İl Başkanı Sadullah Kısacık'ın yer alması CHP'de büyük şok etkisi yarattı bana göre. Burada birçok kesim CHP listelerinden kendini göremiyor. Onun için bu durumda çok sayıda kızgın insan var. Diğer partilere bakıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin aday listesi hiç değişmedi. Hiç değişiklik yok. Değişiklik olacak. Yeni bir dönem açacağız dedi ama adaylara bakıyorsun aynı adaylar. Dönüyorsun Adalet ve Kalkınma Partisi'ne bakıyorsun, AK Parti'ye. Listelerde yine aynı kişiler. İşte Ömer Çelik, Ahmet Sevinçi, Abdullah Doğru. Araya bir Sunay Karaman'ı sıkıştırmışlar. Onun dışındaki hemen hemen adaylar da değişen bir şey yok. Bu demektir ki her iki ittifakta da önümüzdeki dönem değişen bir şey yok. Yönetim açısından, sistem açısından değişen bir şey olmayacak. Bu onu gösteriyor. İkincisi, partilerde bir lider sultasının varlığını açıkça ortaya koyuyor. Liderler ne derse o olur. Çünkü bunlar vatandaş oy verecek ama bunlar milletin vekili değil, genel başkanların vekili. Ben düşüncem bu şekilde. Artı Partilerin siyasi parti yasası değişmediği sürece biz buna karşı bir önlem alamayız. Mümkün değil. Liderler ne derse olur. İkincisi, partilerde artık oligarşik bir yapı oluşmuş. Partilere bakıyorsun, işçi yok, emekçi yok, sanatçı yok. Partilerin başında profesyonel politikacılar. İşte profesyonel politikacılar iş başında ve Türkiye'yi onlar yönetiyor. Ve onların dediği oluyor. Milletvekili listelerine baktığımız zaman hemen hemen Türkiye çapında her yerde bir kargaşalık var. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakıyorsun, 72 eski AK Partili milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi listelerinde yer almış. İsmail Saymaz şöyle bir konuşma yaptı, bir tweet atmış. İşte mecliste iki AK Parti olacak. Bir CHP içindeki AK Parti, bir de normal AK Parti içindeki AK Partiler diye. Tabi adamı hemen gönderdiler partiyi. Demokrasi fazla olduğu için orada. Doğruyu söylemiş. Dönüp bakıyorsun FETÖ davalarının, kumpas davalarının, balyoz davalarının sorumlusu dönemin Adalet Bakanı Sadullah Ergin Cumhuriyet Halk Partisi'nin listelerinde yer bulabiliyor. Kemal Bey Ankara'dan İstanbul'a yürüdü, hak, hukuk, adalet diye. Karşısında insanlar kimi buldu? Sadullah Ergin'i buldu. Fakat Cumhuriyet Halk Partililer bu durum içine nasıl sinecek? Ben merakla bekliyorum. Yani esas konuşulması gereken diğer parti İYİ Parti. İYİ Parti Sayın Meral Akşener masaya oturdu, kalktı, tekrar oturdu. Bir güç onu masaya oturtturdu. Çünkü en son Koray Aydın bir demeç verdi, tweet attı. Dedi ki biz bu masaya da iradenin dışında tekrar oturduk.
Evet.
Demek ki bu masayı bir araya getiren bir irade var. O irade bunlara ders onu yapıyor. İYİ Parti listelerine baktığımız zaman da Mehmet Ali Bilici'nin oğlu ikinci sırada. Birinci sırada Ayyüce Türkeş, Alparslan Türkeş'in kızı. Ya bunların adayla bilgisi yok kardeşim. Bunlar geçerken Adana'ya uğrayan insanlar ya. Adana'nın sorunlarına bunlar nasıl çözüm bulacak? Neyi bulacak? Neyi anlatacaklar?
A'dan Z'ye yani her partide hemen hemen kimsenin yüzü gülmedi.
Evet. Evet.
Maalesef bir tutarsızlık, bir garip bir şeyler oldu yani bu seçimlerde.
Evet. Yani garip de değil, ilginç bir şeyler oldu. Fakat niçin biliyor musun?
Evet.
Artık sistem partiler tükenmiş, çözüm üretemiyor bak. Sistem partiler çözüm üretemiyorlar. Çapsızlık has safhaya gelmiş. Bakıyorsun listelere kifayetsiz muhtaç insanlar olur. Kimse kusura bakmasın. Hakaret olarak da algılamasınlar. Geçtiğimiz dönem Adana'da 16 milletvekili vardı bildiğim kadarıyla.
Olmuş.
Adana'da 15, Adana'ya ben hiçbirinin bir faydasını görmedim. Bir araya gelmediler. Adana için proje üretmediler. Bunların hiçbirisi yine bakın listeler yine aynı kişilerle dolu. Ne değişecek? Seçim olmasın. Bunlar sürekli iktidarda kalsın. Bir de şöyle bir durum var. Bakıyorsun
Acaba riske mi girmek istemediler tekrar aynı kişilerle?
riske girmek istemediler de artık herkes eş, dost, akraba, kızı, oğlu, yeğeni milletvekili adayı oluyor. Böyle bir sisteme göre. Yani listede halkın kendisi yok, vatandaş yok bana göre listelerde. Yani iktidar listelerinde vatandaş yok. Vatandaş kendini bulamıyor ama seçimde gidip oyunu kullanacaklar. Milletvekili olacaklar. Bana göre milletvekili değil, onlar genel başkanı vekili olacaklar. Yeni sistemde zaten her iki ittifakın da kazanma durumu bıçak sırtı.
Herkes her şeyi riskli.
Evet.
Adalet ve Kalkınma Partisi'ne bakıyorsun. İktidarda olmasına rağmen bütün bakanları milletvekili adayı göstermiş. Demek ki yeni sistemde bunların hiçbirisi bakan olamayacak. Yeni bir durum deneyecekler. Son olarak dış politikada çok gelgitler yaşamaya başladılar. Yakın komşumuz olan Rusya'nın bazı sorunlarına biz karşı tavır almaya başladık. Yani bu dönem turist gelir mi? Ondan da biraz şüpheliyim. Çünkü Millet Meclisi'nde NATO'ya, Finlandiya'nın NATO'ya girmesine herkes evet dedi. Tabi bu arada kendine solcuyum diyen, ben şuyum buyum diyen insanlar da oylamaya katılmadı. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk defa tam kadro NATO'ya evet dediler. Yani Cumhuriyet tarihinin en berbat meclisi oldu bana göre. Finlandiya Meclisi bile 7 kişi red verdi NATO'ya. Kardeş 15 Temmuz kim yaptı? NATO yaptı. Faili meçhul cinayetlerin arkasında kim var? NATO'cular vardı. Ve bizim meclisimiz NATO'ya evet dedi. Buradan da artık bize kınamaktan başka bir şey düşmüyor.
Evet.
Aynı vekiller tekrar iş başına devam edecekler. Sorun şu Pınar Hanım, yani çözümsüzlüğe doğru gidiyor. İki ittifak da çözümsüz. Yani halkın sorunlarına şu an hayat pahalılığı aldı başını gidiyor. Her şeye zam gelmeye devam ediyor.
Evet, onları konuşacağız da ben bir parantez açmak istiyorum.
Buyurun.
Biliyorsunuz ki Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisi.
Evet.
Şimdi Atatürkçü Düşünce Derneği'nden az önce de konuştuk yayından önce, hiç kimsenin bir milletvekili adayı olmaması ne kadar ilginç, ne kadar üzücü.
Evet. Ne? Evet.
Onu bir açıklayabilir miyiz?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Kaç tane başvuru oldu Atatürk Türkiye genelinde?
ADD üyelerinin toplam 60 tane başvuru olmuş ve hiçbirisi kabul edilmemiş. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi artık Kemal Kılıçdaroğlu çıktığı zaman ben dedi ki Dersimli Kemal'im. Bu bir kimlik beyanıdır. Dersim diye bir burası Mustafa Kemal olamadı, Tunceli sonuç. İkincisi, birileri 1938'lerin CHP'si değil bizim. CHP'si değil bizim. Sistem değişti, bir de değişti. CHP üyeleri CHP'deki bu değişimi göremediler. Çünkü makam ve ikbal beklentisi bu değişimi görmelerine engel oldu. Yoksa Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurduğu ittifakta Davutoğlu'nun, Babacan'ın, Karamollaoğlu'nun ne işi var? Bugün AK Parti'yi eleştiriyorlar. AK Parti'nin tüm eskileri Cumhuriyet Halk Partisi listelerinde seçime gidiyor. Bu Cumhuriyet Halk Partisi için zuldur. Yani bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ten uzaktan yakından bilgisi yok ki bunlar zaten Atatürk'ü fırsat sapına çevirdiler. Yok, Cumhuriyet Halk Partisi'nde laiklik yok. Bir laiklik gündeme getirdiler. Devrimcilik yok, halkçılık yok, milliyetçilik yok, devletçilik yok. Bunların hepsini kenara attılar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi aslında kendi ideolojisini kaybeden bir parti. Ki şunu her zaman söylerim ben. Mustafa Kemal Atatürk bu partiyi kurdu. Halkçı, devrimci bir parti olarak kurdu. Sosyal Demokrat Parti olarak kurmadı. Ama CHP yönetimini ele geçirenler Sosyal Demokrat Parti lansmanı yaptılar. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi, bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ten uzaktan yakından ilgisi yok. Uzaktan yakından ilgisi yok.
Evet, AK Parti'de de durum farklı değil.
Evet.
Gene iki tane sanırım aday olan milletvekili var tekrar.
Evet.
Bunda ne görüyorsunuz?
Şimdi şöyle görüyorum yani, ittifaka bakıyorsun, AK Parti yanına Hüdapar'ı aldı. Hizbullah'ın siyasi partisini aldı.
Evet, evet.
Cumhuriyet Halk Partisi PKK'nın siyasi temsilcisi HDP'yi yanına aldı. İki blokta, iki ittifakta ikisi de yanına bir bölücü bir partiyi aldılar. Bunlara ne kadar ihtiyaç var onu da anlamış değilim yani zaten ben. Aday listelerine bakıyorsun, çok değişiklik yok. Bir Tamer Dağlı devre dışı kalmış. Tamer Dağlı'yı listeye almamışlar. Abdullah Doğru, Ahmet Cengici, Sunay Karamık, bir de Faruk Aytek son olarak listeye alınmış. Onun dışında bakıyorsun liste aynı. Ömer Çelik yine bir numara. Ki olması gerekiyor zaten, beklenen bir şeydi bu. Yani AK Parti'de değişen bir şey yok. CHP'de değişen bir şey yok. İki ittifak da bana göre çözümsüzlüğe doğru gidiyorlar.
Evet. Son konuşulan en talihsiz Bülent Ecevit'in partisi Demokratik Sol Parti'nin 3 milletvekiliyle AK Parti saflarına geçmesi.
Evet, şimdi tabii onların bir belli düşünceleri var. İşte milletvekili olup bir ikballarını kurtarmak için. Yoksa esas sistem ne biliyor musun? Yani Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarın DSP'ye muhtaç hale gelmiş olması.
Evet.
Yani o kadar ki bu sistem bir oy sistemi değiştiriyor. Bir oy sistemi değiştiriyor. Bir oydan farktan sistem alabiliyorsun. İşte milletvekilini açık ihaleye çıkardılar. 3 milletvekili sana, 4 milletvekili sana, 5 milletvekili sana diye Türkiye'yi böyle çapsızlar ordusunu milletin önüne sunacaklar.
Evet.
Tabii o DSP içinde bir zor bana göre. Yani DSP hiçbir zaman açık tavır alamadı. İşte DSP'de oluşan bir takım insanlar ikbal uğruna kendilerine milletvekili olacaklar. Garanti altına alacaklar.
Ama üzücü bir şey oldu yani.
Tabii ciddi bir şey. Yani sen ittifak yaparsın. Bak ittifak ol ama ittifakı prensipler temelinde yaparsın. İlkeler temelinde yaparsın. Ama burada ilke mülke yok. Milletvekili pazarlığı var. En son bak ben size anlatayım. Vatan Partisi lideri Doğu Perinçek Tayyip Erdoğan'la görüşüyor.
Evet.
İttifak için. Ama ilkelerini sunuyor. Bu şartlarla bir gelir. Ama AK Parti o şartları kabul etmiyor. Niye? Eğer Vatan Partisi bugün şeyde olsaydı, ittifakta olsaydı Meclis NATO'ya hayır diyecekti. Evet diyemeyecekti. Yani Atlantik sistemden kopuşun hızlandıracaktı. Onlar Amerika'yı seçtiler yeniden. Amerika'yla bir uzlaşırsak devam ederiz diye düşündüler. Fakat dünya değişiyor, dünya küçülüyor. Dış ülkelerle senin bağlantıların iyi olmazsa sen Türkiye'yi yönetemezsin. Türkiye'de önümüzdeki dönem yani bölücüler, yıkıcılar Türkiye'de iş başına kalamaz. Bak, millet, Türk milleti büyük bir millet, asıl bir millet, necip millet bunları sırtından atar. Atar sırtından atar. Nasıl 15 Temmuz'da halk sokağa döküldü, darbecilere karşı gösteriler yapıldı, direnişler yapıldıysa Türkiye'yi hiçbir güç bölücülere, yıkıcılara teslim etmez. Herkes bunu kafasına koysun. İki ittifak da biri yanına Hüdapar aldı, Hizbullah'ın siyasi partisi, öbürü HDP'yi aldı.
Yanına PKK'nın siyasi partisi. Diğer bir sorun da şu, Anayasa Mahkemesi'nde burada eleştirmek lazım. Anayasa Mahkemesi tuttu son anda HDP 360 trilyon para, milyon para verdi. Ya kardeşim, bu parti kapatılma davası var. Durum netleşmemiş. Sen bu parayı verdin. Parayı verdin. Fakat HDP seçime girmiyor. Seçime girmeyen parayı nasıl verdiniz Sayın Anayasa Mahkemesi üyeleri? Bunların hepsi önümüzdeki dönemde suç unsuru oluşturacak konular bana göre. Sen seçime girmeyen siyasi partiye devletin, kamunun parasını nasıl verirsin kardeşim? Bunun hiçbir yasallığı yok. Bu konuda Maliye Bakanı evet, Maliye Bakanı evet.
Madalyonun öbür yüzü, bilinmeyen, bilinen ama görünmeyen, görülmek istemeyen.
Yani halkın parasından çarçur etmesinden ben zaten kişi olarak da hazineden siyasi partilere yardım aktarılmasına karşıyım. Vatandaşın parasını siyasi partilere veriyorlar, bayraklara, poşetlere, şunlara bunlara harcıyorlar. Yazık günah değil mi ya? Türkiye deprem ortamında 10 vilayetimizde ağır hasarlar var.
Tabii daha unutmadık, unutmaya da niyetimiz yok.
İnsanlar yoksulluk içinde, yani bu dönemde en azından siyasi partilere bu hazine yardımını kaldırıp depremzedelere yardım fonuna aktarılması gerekiyordu. Ama hiçbir siyasi partide bu cesaret de yok, bu inanç da yok. Herkes kendi çıkarlarına uygun şekilde çalışıyor. Bu millete yazık oluyor.
Evet. Siz ayrıyeten siyaseti de çok iyi okuyorsunuz.
Evet.
Önyargılarınız da güçlü. Daha önce bu adayların listeye girecekleri zaten söylemiştiniz, konuşmuştuk defalarca, belirlemiştiniz.
Teşekkür ederim. Evet. Evet. Evet.
Peki şimdi Adana için konuşalım. Adana'da ne öngörüyorsunuz, neler olacak?
Vallahi ben bu listelere kızgınlık var. Birçok insan sandığa gitmeyecek düşüncesindeyim ben. Çünkü bu kolay kolay dindirilecek öfke değil. Özellikle belirli kesimler kendilerini listelerde göremediler. Listelere göremeyince de sandığa gitmeyecekler. Tabi bu milletvekili oranının çok değişeceğini düşünmüyorum. Yani yine CHP 4, AK Parti 5, HDP 2 diye düşünüyorum. Milletvekili dağılımında çok büyük değişiklik olmaz diye düşünüyorum ama sandığa gitme oranı düşük olacak. Çünkü dönüp baktığımız zaman son yıllara Adana'daki vekillerin hepsi mevcut vekiller geldi. Ya Adana için bir projeler yok ya. Biraz önce konuştuk. Arkadaşım dedi işte vekilimin Adana havalarına sahip çıkalım. Ya kardeşim vatandaş mı sahip çıkacak? Vatandaş gidip orada şov mu yapacak? Siz vekil olarak gidip gereken düşüncelerinizi mecliste, kamu yönetiminde bunu sunacaksınız. Yani kendi görevlerini vatandaşa atfediyor. Kendilerini ya ben bir demeç vermiştim, ben görevimi yaptım. Yok kardeşim böyle bir şey. Milletvekilleri cevap olacak. Halkın çıkarlarını, halkın menfaatlerini savunacak. Milletvekilleri kendi eşini, dostunu, akrabasını işe girdirmek için veya yakından işe almak için kurum değil ki. Milletvekili halka hizmet kurumudur.
Evet.
İnşallah bizim milletvekillerimiz bunun sesini duyar da önümüzdeki dönem bu hatalar yaptığında daha faydalı olurlar diye düşünüyorum.
Evet. Yoksulluktan gene bahsedelim.
Evet.
Yoksulluk bitmiyor maalesef, iyileşmeyen yaramız.
Evet.
Geçen ben kendi adıma konuşuyorum.
Evet.
Pazara gittim bu pazar.
Evet.
İnanamadım. Yani soğan, 3 kilo patates 50 lira.
Soğan 25 lira. Evet.
Yani biz ne yiyip ne içeceğiz? Bu nasıl bir şey oldu yani?
Vallahi.
Bayram geliyor, yani herkes buruk. Bu ekonomi diplerde, yani buna bir çözüm bulunacak mı?
Evet.
Nasıl olacak? Tencere kaynamadığı zaman yani aslında en çok da kadınların sesinin çıkması lazım.
Evet. Maalesef kadınların da sesini fazla çıkartamıyor. Çaresizlik içerisinde de kabul edilmiş bir çaresizlik var. Kabul edin.
Evet.
Bu çaresizlik gırdabından bizi çıkmamız lazım. Halk geçim derdinde, vatandaş geçim derdinde, siyasette seçim derdinde. Çünkü onların hepsinin tuzu kuru. Ama insanlarımız çok yoksullaşıyor. İşin ilginci, orta gelirli kalmadı. Biraz durumu iyi olan insanlar yoksullaşıyor.
Evet. Evet.
Esas tehlike o. Fakirler zaten fakirliği kabul etmiş. Ama Türkiye'de bakıyorsun son yıllarda işte AKP hükümetleri döneminde Türkiye'de yoksulluk kurumsallaştırıldı. Fakirlik kurumsallaştırıldı. Fakirlik iyi bir şeymiş, güzel bir şeymiş gibi halka lanse edildi. CHP'liler de belediye.
Onu yemeyin dendi, bunu yemeyin dendi.
Evet.
O pahalıysa almayın dendi.
Evet.
Yani halk da resmen halkın aklıyla dalga geçildi.
Aynen, aynen. Ama işsizlik, şimdi Adana'ya baktığım zaman Adana işsizliğin başkenti.
Evet.
Yoksulluğun başkenti. Adana her gün cinayetlerin işlendiği, kavgaların olduğu bir vilayet hali, il haline geldi. Adana'da bakıyorsun üretim kaynakları kısıtlı, insanlar iş bulamıyor. İş bulsa doğru bir maaş alamıyor, ücret alamıyorlar. Bu yoksulluk nereye varacak? İnsanlar artık pazarlarda çaresiz bir şekilde geziyorlar. Bir de şimdi Adana'nın iki yüzü var. Bir şehrin güney mahalleleri var, bir şehrin kuzey mahalleleri var. Şehrin kuzey mahallesine gittiğin zaman Adana zenginlik içerisinde, refah içerisinde, işte yolda araba dolu, lokantalar insanlarla dolu. Gayet güzel Adana, iyi, iyi diyorsun. Şehrin güney kesimlerine varıyorsun. Adana'da yaklaşık 300-400 bin Suriyeli var.
Evet.
Onların işte kaldıkları yerler, inanın insanlar oturacağı yerler değil. Güney mahallede yoksulluk has safhada. İnsanlar artık da bir yardım kolisi almak için belediyede 3-5 tane adam devreye koymaya başladı.
Maalesef.
Fakirliği biz kurumsal, yani fakirliği bizim ortadan kaldırmamız gerekirken biz fakirliği kurumsallaştırdık. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi'nde Hacer Foggo diye bir bayan var. Hacer Foggo eski gazeteci.
Hacer Foggo işte bir Amerikan yardım kuruluşlarıyla görüşüp biz fakirlere yardım 3 kat arttıracağız diyor. Yok öyle bir şey. Biz fakirliği ortadan kaldıracağız demen lazım. Yoksulluğu ortadan kaldıracağız. İnsanlar geçinebilir hale gelecek. İnsanlara iş vereceğiz. Yoksulluğu ortadan kaldıracağız. Bizim fakirlere yardım etmenin en iyi yolu nedir? Onlara iş bulmak. Onlara rahat bir geçim ortamı yaratmaktan geçiyor. Yoksulluk Türkiye'de bir kader haline gelmiş. Yoksulluk kader değil yani. Bizi yönetenler bu sistem insanları yoksulluğa mahkum ediyor. Sadece fakirler, yani fakir dediğimiz yoksul insanlar, köylü yoksullaşıyor, işçi yoksullaşıyor, esnaf yoksullaşıyor. Eski kaybetmiş, eski kazanmış olduğu değerleri hızla kaybediyor. Bizim bunlara sahip çıkmamız lazım. Tabi da bu sistemin içinde çözüm yok. Bakıyorsun ittifak, iki ittifaka bakıyorsun. Bir tanesi ittifakın biri parayı New York borsalarında bulmaya çalışıyor. Öbür ittifak bakıyorsun Londra borsalarında para bulmaya çalışıyor. Birisi Mehmet Şimşek'ten medet umuyor. Öbürü Ali Babacan'dan medet umar hale gelmiş. Ya kardeşim Türkiye'yi bunlar bu hale getirdi zaten. Yani. Ali Babacan 12 yıl bunu bakanlık yaptı. Mehmet Şimşek bakanlık yaptı. Bu ekonomik gırdabın sorumlusu bu adamlar.
Evet.
Siyasi sorumlusu Tayyip Erdoğan'dır ama evet.
Aslında en kötüsü ne biliyor musunuz? Bizim evdeki kendi çocuklarımız bile, gençlerimiz, şöyle bir baktığımızda oturup bilgisayarın başına tek dedikleri muhabbet kolay yoldan nasıl para kazanırım?
Evet.
Nasıl para bulabilirim? Onu yapsam ne alırım, ne veririm? Bir üretim yok.
Evet.
Bir çaba yok. Yani maalesef bu hale çocuklarımız bile, gençlerimiz bile bu hale geldi.
İşte dedik ki kültür emperyalizm dedim ya, insanlara böyle kolay yoldan sistem, kolay yoldan para kazanmaya. Hani rahmetli Özal bir zamanlar diyordu ya, benim memurum geçinirdi. Şimdi bizim gençlerimiz hepsi böyle çalışmadan etmeden rahat yoldan para kazanmanın yollarına bakıyorlar. Ondan sonra büyük parayı kazanamayınca umutsuzluğa düşüyorlar. Türkiye'de iş yok, biz bir şey yapamayız diye yurt dışında kafa atmaya çalışıyorlar. Yurt dışında da bir şey yok. Yani Avrupa'daki sistem çökmüş.
Çok şey. Evet.
Avrupa'da işsizlik had safhada, yoksulluk had safhada. Her gün binlerce insan kuyruklara gidiyor yemek için, biliyor musun? Yine bizim ülkemiz onların içerisinden en iyisi. Çünkü toplumsal dayanışma var, açlı açıklı insanımız yok. Yolda bir yoksul görsek hepimiz cebimizdeki 3-5 kuruş ondan paylaşmaya çalışıyoruz, yardım etmeye çalışıyoruz. Ama Avrupa'da bir şey yok. Gençlerimize de şunu söyleyeceğim. Bu Z kuşağı falan diye bir tutturmaca oldu. Z kuşağı falan da karşıyım. Yani gençliğin kuşağı olmaz. Gençlerin okumaya, araştırmaya, incelemeye ve daha çok çalışarak yani para kazanmaya yöneten bir eğitim sistemi getirmemiz lazım. Böyle havadan para kazanmak yok. Öyle insanlar rüya görmesinler. Yani çalışarak kazanacaklar, üreterek kazanacaklar. Onun için bizim de üretim kaynaklarını çeşitlendirmemiz lazım. Gençlerimizi üretime yönlendirmemiz lazım. Gençlerimizi daha böyle bilgili, vatansever, ayakları yere basan, Türkiye gerçeklerini bilen
Evet.
kişiler haline getirmemiz lazım. Bunun için iyi bir eğitim sistemi getirmemiz lazım. Bakıyorsun okulda felsefe dersi kaldırılmış. Matematik dersi zaten sistem, üniversite sistemi ezberciliğe dayanıyor. Test çöz, test çöz, test çöz. Akıl ve bilim dışlanmış. Akıl ve bilim dışlanmış.
Maalesef, maalesef.
İnsanlar kolay yoldan para kazanıyor. Ama herkes hırsla ne oluyor? Öyle kolay yoldan para kazanmak yok. Kazandığın gibi de kaybediyorsun kardeşim. Yoksa mesela bizim İstanbul borsası bile şey olmuş yani. Bul parayı al parayı haline gelmiş. Öyle bir şey yok. Herkes çalışacak, üretecek. Onun için bütün vatandaşlara gençliği üretecek, üretim yapacak bir sisteme dahil etmemiz lazım. Bakıyorsun iki ittifakta da konuşulmuyor. Geçim derdi yok. O diyor ben fazla vereceğim. Öbürü diyor ben fazla vereceğim. Nereden biliyorsun kardeşim? Ya? Enflasyonu arttırırsın sen Türkiye'de. Para basmak enflasyon demektir ya. Ondan sonra verirsin parayı adam, o para cebindeki para şişer ama satın alma gücü sıfıra düşer. Sen üreteceksin, dağıtım sistemini etkili hale getireceksin ve insanlara adil bir paylaşım modeli getireceksin. Yani rahmetli Erbakan boşuna adil düzen, adil düzen deyip durmamış. Yani ben dedim ki yani adil bir paylaşım olması lazım. Türkiye'de bakıyorsun bir kesim çok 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 aşırı zengin olurken diğer bir kesim oldukça yoksullaştı. Çalışanlar, memurlar, öğretmenler, esnaf yoksullaştı.
Evet.
Para ve parası buhar, paramız buhar oldu.
Maalesef, maalesef. Az önce de yine dile getirdik. Yine 11 ilde yaşanan deprem felaketini unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız.
Evet. Unutmamamız, unutmamamız lazım.
Şimdi depremden sonra da farklı şeyler hayatımıza geldi.
Evet.
Farklı olaylar yaşamaya başladık. Az önce gene sohbet ederken yayın öncesi insanlar hani evlerinin kimisi az hasardan çok hasarlı gözükmesini istiyor para alabilsin diye.
Evet. Evet.
Veya ağır hasarlı olup bir an önce yıkılmasını, devletin kendilerine ev vermesini isteyen maalesef insanlarımız da var. Neler söylersin?
Şimdi bu devletin yani şimdi deprem aynı zamanda insanların toplumsal yapısında bir gerçek önüne çıktı. Tamam, büyük bir yardımlaşma oldu, büyük bir dayanışma oldu.
Oldu, oldu, evet.
İnsanlarımız fakat madalyonun bir diğer tarafı da insanların ne kadar açgözlü, para göz olduğu ortaya çıktı.
Maalesef, maalesef.
Şimdi Adana'da bakıyorsun bazı evler işte ilk gelen ekip ağır hasarlı vermiş ama evde bir şey yok. Fakat ev, orada oturanlar diyor ki ya bizim ev yıkılsın. Bir devlet bize TOKİ'den yeni ev versin. Bir de burayı da kentsel dönüşüme verelim. İki evimiz olsun. Ya kardeşim bu bir açgözlülük ve hakkında razı olmamaktır.
Evet,
Eğer Maraş'ta, Antep'te, Adıyaman'da, Hatay'da binlerce insan evsiz kalmış, barksız kalmış. İnsanlar sokakta yatıyor. Önce o insanların derdine bir çare bulunsun. Yani bugün Adana'da yaşayanlar iyi kötü. Herkes bir yere sahip oldu. Eşinde kaldı, dostunda kaldı veya köyüne gitti, bilmem neresinde kaldı.
evet.
Yani bu insanlar açgözlülüğü de anlaşılmaz bir şey biliyor musun? Yani hak neyse o olsun. Bir evin yıkılması gerekiyorsa yıkılsın ama bu yıkıma veya dönüşüme Çevre ve Şehircilik Bakanlığı karar verecek. İnsanlar bakarak karar veremezler.
Yani insanların biraz da sakin, sessiz ve hakkını kabul eden bir yapıya sahip olması gerekiyor. Bu açgözlülükten vazgeçmemiz lazım.
Maalesef açgözlülüğü de getirdi.
Evet.
Evet, yavaş yavaş programımızın sonuna doğru geliyoruz.
Evet.
Tekrar haftaya gene konuşacağız. Ekonomi zaten bitmeyecek.
Yani tam ekonomi, evet.
Yoksulluk bitmeyecek. İnşallah bitecek umut ediyoruz ama maalesef.
Yok, yok, bu sistem şimdi şöyle, bizim Türk milleti biraz geç kavruyor. Bilinç sıçraması olması lazım. Türkiye'nin böyle yoksulluğun, fakirliğin dibine vurmamış. Bizim insanlarımız nasıl Sakarya Savaşı, bir Kurtuluş Savaşı'ndaki Sakarya Savaşı dönemi bir subaylar savaşıdır. Mustafa Kemal ve subaylar savaştı. Halk bekliyordu geride. Mustafa Kemal'in zaferini bekliyordu. Sakarya Savaşı zaferle sonuçlanınca köylü ayağa kalktı ve Kurtuluş Savaşı'nı ondan sonra kazandı. Şimdi Türkiye'de öyle bir dönemi yaşıyor. Halkımız bekliyor ne olacak diye. Biliyor musun?
Evet.
Ne olacak diye. Yani son olarak şunu söyleyeyim. Daha seçime çok dönem var. Seçimi hangi taraf kazanırsa kazansın, Türkiye önümüzdeki dönem çözümsüzlüğe doğru gidiyor. Çözüm olmayanlar iktidarda kalamaz. İktidarda kalamaz. Bu halkın artık fazla sabrı kalmadı. Bunlara fazla şekilde kredi açtı. Bu halk yoksul, bitap düşürülemez. Bu ülke savunmasız bırakılamaz. Bu ülkeyi kimse bölücülere, yıkıcılara teslim edemez. Onun için son söz bizim ulusal kanalda rahmetli Teoman Alili vardı. Hep son sözü şöyle vardı: varlığım Türk varlığına armağan olsun derdi.
Evet.
Bizim de varlığımız Türkiye Türk varlığına armağan olsun diye kapatıyoruz.
Türk varlığı. Evet efendim, bir programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın ve lütfen sağlıklı kalın.